Arkadaşlar. Karakterimde ya da arkamda bir farklılık hissettiniz mi? Hayır, işime bakın. Yanıyorum. <laughs> Bak. Bakın izleyin. Yanıyorum. <laughs> Harika bir şey. Böyle güzel modlar kullanmayı seviyorum. Bakın görüyor musunuz çalıları? Rüzgardan etkileniyorlar. Bam. Ve bam. <laughs> Tipe bak. Tipe bak. <laughs> Bu arada bu eşya modu, bu kalkan ve kılıç modu farklı bir mod. Bu yürüme animasyon modu farklı bir mod. Böyle çok tatlı şey, çok tatlı bir mod bu. Bakın. Sesi duyuyor musun? <laughs> Neyse alalım oklarımızı. Ağacı saplamışım. Hayır. Oyun biraz kasıyor galiba. Evet. Ama hiç kameraya geçince yine aynı. Bu arada arkadaşlar galiba oyun kasmıyor da çalılardan dolayı ben öyle hissediyorum. Çalıların böyle hareketi oyun kasıyormuş gibi hissettiriyor. Bakın bu arada zaten kanalıma fotoğrafını atmıştım. Bu yürüme animasyonu değiştirme, zıplama animasyonu değiştirme modu şöyle bir şey ekliyor. Ah. <laughs> Harika bir şey. Zıplayınca şöyle, şöyle, böyle, böyle. Kılıcı alın. Elimize kılıç alınca da bu animasyon modunda elimize kılıç alınca şöyle yapıyor. Çok iyi. Bir de elimizde kılıç varken koşarken de kılıç elimize kılıç tuttuğumuz elimiz arkaya gidiyor. Konuşamadım 5 saat. Hemen özel yerimize gidelim. Şunu çıkartacağım.
Ha, bende elitra yoktur. Tak şunu. Bu arada bazı şeyler, bu arada elitra uçuşunu yapmamışlar. Animasyon yapmamışlar elitraya ama yüzüşü yapmışlar. Tek kolumuzla yüzüyoruz. Bu arada benim normalde bir tane kullandığım mod vardı. O mod ne işe yarıyor biliyor musunuz? Modda ejderhalar ekliyor. Ama böyle bildiğiniz benim mod yüklediğim uygulamada ne yazık ki ejderha nasıl yetişsin filmi bilinmiyor. Şöyle şunları sileyim. Benim envanterim full kalkan dolmuş ya. Sil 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 sil. Sil şunları. Dur bir dakika. Dur. O sesle bak. <laughs> Bu harikaymış. Neyse. Ben şunları yok etmeye devam edeyim. Bu arada arkadaşlar kılıcım büyülü olduğu için böyle gözüküyor. Bakın normal netherite kılıcı alıyorum elime. Bam. Çok havalı duruyor ya. <laughs> Poppy Playtime modundan da biraz kopya vermiş oldum. Böyle Huggy Wuggy'nin yanında fotoğraf attım size. <laughs> Birazdan o Poppy Playtime moduna da gireceğiz. Tabi zamanım yeterse. Kaç saatim kalmış? Çok az var. Bir de gitmem gerekiyor okula. Ya da 2'de falan. <laughs> Harika bir şey.
Bam. Eğilme moduna da şöyle bir şey eklemişler. Eğilmede şöyle bir animasyon var. Çıkar şunu. Bakın duyuyorsunuz mu? Duyuyorsunuz diyor. Bakın görüyor musunuz? Kollarım ve bacaklarım aynı anda hareket ediyor. Biraz daha farklı bir animasyon eklemişler. Bir de böyle bir şeyle etkileşimde bulunduğumuzda elimiz farklı bir hareket yapıyor. Elimizi sallıyoruz. Bir de eğer yaratıcı modda giderken yukarı ya da aşağı giderseniz yine düşme animasyonu geliyor. Bakın. Mesela yukarı çıkıyorum. Aa, aşağı iniyorum. Aa, ama dümdüz giderseniz normal. Aa. <laughs> Aa, aa. Bot. Tam oturdum ha. Tam geldim evin önüne. Bu ne? Orada yangın mı var? Yo, meşaleymiş. Meşale nasıl buranın içinden geçiyor lan? Yam yam yam. Wake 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 wake. Uş. Sesi biraz bak. Bakın arkadaşlar, uyuduğumuzda da bakın vücudumuz farklı. Onun dışında bir şey var mı bilmiyorum. Bu silah modunu daha yeni yükledim. Silah modu daha yeni yükledim ama bu arada vurma animasyonu değiştirme de bu karakter animasyon şeyinden geliyor. Bu arada bu karakter animasyon özelliği de sadece bunlarla kalmıyor.
Sadece bunlarla kalmıyor, canlıları da değiştiriyor. Yani burada modlardan dolayı bazı canlılar görünmüyor ama isminden bakarım, neyse. Neredeyse hepsinin de görünüşü değişmiş. İsminden bakacağım. Mesela tavuk. Merhaba tavuk. Bak, sesini duyuyor musun? Bir daha. <laughs> Harika bir canlı. Şu anda en sevdiğim şey arı. Arı diyorum. Tavuk. Şimdi buna kulaklık eklenmesi gerekiyordu. Neden böyle? Herhalde biraz bug'a girmiş. Ah! Yürüyüşe bak. Yam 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 yam. Twerk atarak yürüyor. Wow. Oh my god. Wow. Wow. <laughs> Başka neye bakabiliriz? Aha, zombi. Zombi. Dur yardımcı olayım paşam. Ses neydi? Korkuyorum. Mama. Zombiye bak. <laughs> Bana ne diyor? Glitchli zombi. Sen ölünce ne yapıyorsun? Biraz korkunç. Sesler biraz korkunç. Ve demir golem. <laughs> Gözleri hareket ediyor. <laughs> Tipe bak. Yürüyüşe bak.
Oo, sese bak. Ama gözlere bak. Bak oynuyor. Hadi. Hadi oynat gözleri. Aa bak, gördün mü? Oynuyor. Gözleri oynuyor. <laughs> Çok tatlı. Neyse geber. Bakın dıştan saldırırken şöyle görünüyor. Oha! Hava bak. Oh. Wow. Oh my god. Wow. Çok tatlı. En merak ettiğim köylü. Merhaba. Merhaba. Ah. Vurunca kara bulut çıkarmıyor. Merhaba. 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 <laughs> Harikalar. Sıradaki şey ne biliyor musunuz? Sende var mı? Bam. Sende efekt yok. Hareket yok bunda. Aha. Yamacı! Hey, ne yapıyorsun sen? Hey, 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 ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben varken kimse köylülere şekil yapamaz. <laughs> Tipe bak ya karakterin. La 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 la. Bu da hala burada duruyor ya. Bam. Fark etmedim değil. Ne oluyor lan?
Fark etmedim diye bakın. Bu yaprak dökülme detayı zaten vardı da. Bu yapraklar normalde yere düşer düşmez yok oluyordu. Bakın bu sefer yerde kalıyorlar bir süre, ondan sonra gidiyorlar. Çok tatlı olmuş. La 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 la. Ne? Tavuk. Tavuk, seni büyük bir yolculuğa uğurluyorum. Neden makine çalışmıyor? O çalıştı. Biraz kötü anlar yaşadı. Dur bir dakika, benim az önce duyduğum ses neydi? Dur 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 dur. Böyle bir şey eklendiyse TNT'ye geri dönüyorum. Aslında bence dönmem biraz sıkıntılı olabilir. O yüzden biraz dikkatlice dönmeliyim. Neyse zaten TNT tarafındanım ama hala. <laughs> Dur bir dakika. Ne olsun ateş sesi lan? Çekil. Oğlum dur lan. Ne çabuk yayılıyorsun sen de. Herhalde rüzgar var diye. Aa, tipe bak. <laughs> Harika sesi var. Mükemmel bir ses. Şimdi bu ne? Arkadaşlar bu ne? Şunun tipine bak. Bu ne? Yok oldu. Bu ne? Oğlum bu ne? Ne lan bu? <laughs> Harika bir şey bu. Bak. Şunun tipine bak ya. Uy. Çok fena yakıyor yakıyor. Gürs. Aa, çok tatlı. <laughs> Bot bot.
Ben sizi döverim diyen çocuklar başka zaman geri gelmiştir. Elindeki şey bu. Vallahi kaçardım. Yoksa zaten şuracıkta geberirdim. Bu. Ya buna detay eklememişler. Çok güzel olacağını düşünüyorum ileride. Bu ne? Aa. Bu biraz da değişik yapmışlar rengini. Aa, sese bak. Rahatlatıcı video. Aa. Ses çok güzel. <laughs> Rahatlatıcı video. Bakın şimdi arkadaşlar. Aa, ne? Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Dur bir dakika, benim şuradaki şeyime ne oldu? Bu detay bozulmuş, bekle. Ben buna görünmezlik atınca oluyordu bu. Hah, görünmezlik. Biraz uzaklaşayım da bana gelmesin. Bakın ben böyle yapmıştım. Çok tatlı. Daha güzel mi oldu yoksa eskisi daha mı güzeldi? Ben bu diyorum ya. Baksanıza buna yeni bir detay eklemişler bir de. Böyle end partikülü çıkıyor. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Okula gidiyorum. Görüşürüz. Bu bye. Ta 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 yo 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 yo. Bitmedi. Video bitmedi. Dur bir dakika. Ben nasıl bitireceğimi biliyorum. Buradan hayatta kalmaya geçiyorum. Görüşürüz. Bye bye.